Kesin kötü bir şey oldu evde Bahri. Ne oldu?
Çok yorgunsun Meryem. Merak etme, ben Deniz'i bulup eve getireceğim, tamam mı? Sen iyileşmene bak.
Benim günlerim sayılı Bahri. Yolun sonuna geldiğimi hissediyorum.
Yine başlama lütfen.
Bahri, ölüyorum ben. Sadece kızımın babasının kanatları altında olduğunu bilerek gitmek istiyorum.
Sen iyileşeceksin. Daha uzun yıllar Deniz'le beraber yaşayacaksınız.
Birbirimizi kandırmaya gerek yok Bahri.
Neden en kötüsünü düşünüyorsun? İnanmak her şeydir.
Öyleyse sen neden Deniz'in öz kızın olduğuna inanmıyorsun?
Bunu nereden çıkartıyorsun?
İnansaydın asla gitmesine izin vermezdin.
Tabii ki inanıyorum. Başka türlüsü aklımın ucundan bile geçmedi. Senin bilmediğin bazı şeyler var.
Neymiş onlar?
Of ya, yer yarıldı, yerin içine girdi sanki bu kız. Neye gülüyorsun? Çok komik bir halim mi var?
Arkana bak anlarsın.
Deniz, çok merak ettim seni.
Bana küs değil misin artık?
Hayır, sadece üzgünüm. Yani üzgün olduğum için de seni kırdım. Beni affedebilecek misin?
Affedecek bir şey yok. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Hayır, ben çok abarttım aslında. Öfkelendiğim sen değildin.
Ha şöyle.
Biliyorum Özgür ama ben de haddimi aştım. Yani iyi niyetli de olsa sen hayatına karışmaya hakkım yoktu.
Barıştık o zaman, okey.
Okey.
Siz iki arkadaş kavuştuğunuza göre ben artık gideyim. Görüşürüz.
En önemlisi Deniz benim ailem için henüz bir yabancı.
Anlıyorum bunu elbette. Ama Deniz senin için yabancı değil. Öz kızın.
Biliyorum. Deniz'i tanımak için elimden gelen her şeyi yapıyorum ama bir anda olmuyor işte.
Yapamıyorsun yani. Kızım diyemiyorsun.
Yapma Meryem, lütfen.
Ben artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Bu sorunu çözmenin tek yolu gerçekleri aileme ve Deniz'e anlatmak.
Bunu söylemiştin. Ama yapamadan kızım kaçtı gitti.
Ne yapsaydım yani, Deniz'i bağlasa mıydım? Böyle olacağını nasıl bilebilirdim?
Ben sana bu işe yalanla başlama dedim. Deniz'i kaybetmeden önce gerçekleri anlatacaktın.
Beni de anlamaya çalış lütfen. İşlerin bu noktaya geleceğini nasıl tahmin edebilirdim?
İtiraf et Bahri, korkuyorsun. Onu bulmak istemiyorsun. Kendi evlatlarından biri kaybolsa bu kadar rahat olur muydun?
Meryem.
Kızım kim bilir kimin evinde kalıyor. Ama sen burada böyle duruyorsun. Umrunda bile değil. Beni yalnız bırak lütfen.
Merhaba canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ah, Mustafa, hoş geldin. İyi ki geldin.
Ablacığım.
Hacer Hanım, bize soğuk bir şeyler yap.
Olur.
Ne oldu sana?
Bahri'yi kaybedeceğim Mustafa.
Allah Allah. Nereden çıkarıyorsun abla böyle şeyleri?
O kız gittiğinden beri yüzüme bakmıyor.
Ha sen de böyle alaturka havalara giriyorsun öyle mi? Hiç yakışıyor mu sana?
2 gündür bir kelime bile yazamadım. İşe de gidemiyorum. Bahri...
Eğer profesör böyle tepki gösteriyorsa o kızı göndermekte kesin isabetli davranmışız ablacığım. Teşekkür ederim.
Bilemiyorum Mustafa. Bilemiyorum.
Neyse sen geri adım atma. Bakalım ne olacak. Biz de ona göre hareket ederiz artık. Ben kaçayım.
Aa, kalkıyor musun?
İşten 5 dakikalığına kaçtım ablacığım. Yalnız sen kendini toparla, tamam mı? Hadi.
Allah insanı kötü sözden korusun.
Kendi evlatlarından biri kaybolsa bu kadar rahat olur muydun?
Ne olursa olsun Deniz'i bulup ait olduğu yere getireceğim. Yani evime.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.